Şimdi insanlar haklı olarak şunu merak ettiler. 30 Nisan günü Park Orman'da yapılmış bir konserden 12 saniyelik toplam, hatta daha bile kısa galiba 7 saniyelik bir video nasıl oldu da Türkiye'nin gündemine oturdu, bu kadar çok konuşuldu, uluslararası basına haber olacak hale getirildi ve nihayetinde de bir genç kadın pop şarkıcısı Bakırköy Kadın Tutuk Evi'ne gönderildi bir tutuklama kararıyla. Olacak iş değil normalde. Hikayenin başına ulaşmak için Oda TV'den Toygun Atilla TikTok'ta meselenin nasıl yayıldığını bulmuş. Yani aslında ipin ucunu çekmeye çalışmış. İlk taşı atan kim? Bu malum videoyu ilk yayınlayan kim? Hiç şüpheniz olmasın ki bu video platformları arasında TikTok bu meseledeki en kullanışlı alan. Bugün TikTok üzerinde uzman birkaç arkadaşımla konuştum. Sadece Gülşen etiketi üzerinden son 48 saat içinde kaç görüntülenme yapılmış biliyor musunuz? Yani kaç paylaşım yapılmış? 40 yıl düşünseniz aklınıza gelmez. Size tahminlerinizi sorayım. Sizce TikTok video paylaşım sitesinde milyonlarca takipçisi var şu anda Türkiye'de. Zannediyorum 38 milyon falan kadar TikTok kullanıcısı var Türkiye'de. Dehşet rakamlar, dünyada ikinci sıradayız sanıyorum Hindistan'dan falan sonra. TikTok platformu üzerinde hashtag yani etiket Gülşen yazdığınızda kaç milyon görüntülenme almış olabilir bu video son 48 saat içinde? Bir tahminde bulunun. Bir tahminde bulunun. 100 milyon. 100 bin K demiş Taka'da. Yok canım, mümkün değil. 5 milyon demiş İbrahim. Hayır. 100 milyon demiş Alper. Çık diyeyim ben size. 10 milyon demiş Tuna. Yine de 5 milyon demiş. Naktar 1,5 milyon diyor. 2 milyon demiş Zeynep Yıldırım. 10 milyon diyor Murat. Vedat 1 milyon <laughs> demiş. Çok iyimser bir şey. Efekan 3 milyon demiş. Artırın artırın. Son 48 saat içinde Gülşen etiketiyle paylaşılmış olan bu video TikTok, sadece TikTok platformu üzerinde kaç milyon görüntülenme almış olabilir? Hah, Cihangir yaklaştı. Biraz inelim isterseniz. Biraz inelim Cihangir'in rakamından. Bu arada 50 milyonlar geldi. 12 milyonlar geldi. 40 milyon geldi. 80 milyon <laughs> geldi. 128 milyar geldi. Bu unutulsun diye yapılıyor zaten. Arkadaşlar tam 300 milyon görüntülenme almış. 300 milyon. Şuraya yazalım. 300 milyon görüntülenme almış. Gülşen etiketiyle TikTok'ta paylaşılan bu video. Peki videoyu kim paylaşmış? Videoyu kimin paylaştığıyla ilgili Toygun Atilla ve Oda TV meselenin dibine inen bir araştırma yapmış. Bakalım kimmiş bu insan? Diyor ki Toygun Atilla yazısında TikTok'ta bu videoyu ilk paylaşan hesabın adı Emre Arslan. Emre Arslan. Hesabı şöyle: EA Emre Arslan, R ile EA Emre Arslan olarak kullanıyor hesabını bu kişi.
Bu kişi ilk olarak bu videoyu koyuyor TikTok'a ve arkasından TikTok hesabını kapatıp çıkıyor. Onun da görüntüsü var bu haberin içinde. Lütfen biraz daha hızlıca aşağı inelim. Direkt o görüntüye gelelim Efe'ciğim. Evet bu. Bak bak bak. Gel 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 yukarı bak, kaçırdın. İşte bu. Biraz daha in aşağı. Efe'cim sen görmüyor musun ekranda? İn, in aşağı. Efe'cim neyse. Efe göremedi. Görecek inşallah. Arkadaşlar EA Emre Arslan. EA Emre Arslan. Bu kişi sadece TikTok'taki hesabını kapatmamış. Ben haberi okuduktan sonra, Toygun Atilla'nın bu haberini okuduktan sonra, aynen de bu kişi kullanıcı hesabını kapatmış. Bu hesap bulunamıyor. @EA Emre Arslan. Şimdi bu kişi bu videoyu yayıyor. Bu video bu etiket altında TikTok platformunda tam 300 milyon görüntülenme alıyor bir infial yaratılması için. Mesele böyle başlıyor. Arkasından Twitter'da bazı troll hesaplar üzerinden yaygınlaştırılıyor. Arkasından YouTube üzerinde yayınlar yapan kimi isimler, mesela Abdurrahman Uzun bunlardan biri. Birdenbire ortalığı birbirine katacak şekilde, infial yaratacak şekilde YouTube yayınlarına başlıyorlar. Tabii ki Instagram'da yaygınlaştırılıyor ve tabii ki WhatsApp gruplarından da herkese gönderiliyor. E.A. Emre Arslan. Dedim ki acaba bu kişinin başka nerelerde hesapları olabilir? Bir araştırdım. Google'dan yazıyorsunuz, çok kolay. Pinterest'te hesabı var. Instagram platformunda kilitli ve kapalı bir hesabı var. O Ne Diyor isimli dijital sosyal içerik üreten yerde bir hesabı var. Orada da hesap açabiliyorsunuz. Ekşi Sözlük platformunda gençlerin çok kullandığı bir hesabı var ve Twitter'daki hesabı askıya alınmış olarak var. Yani demek ki bu kişi daha önce Twitter'da da benzer viral videolar üzerinden infial yaratacak ya da sahte spam etiket çalışmalarına katılan bir isimdi ki Twitter yönetimi Emre Arslan'ın hesabını askıya almış. Takada'nın söylediği doğru. Bu arada Cevat'ın da söylediği doğru. Zaten bu videonun yaygınlaştırılmasının da amacı bu. Yani kamp kamp insanları bölmek. Takada'nın söylediği de doğru. Binlerce Emre Aslan vardır. Hiç şüpheniz olmasın. Ve böyle yüzlerce video vardır. Bu videolar ne zamanki gündem karışıyor, ne zamanki Sedat Peker akıl almaz bir ifşaat yapıyor. Mesela bu SPK başkanının, değil mi, şu anda engel üzerine engel geliyor o dosyaya. AK Partili vekilin kocasının nasıl rüşvet aldığı ile ilgili dosya biliyorsunuz. Basın yasağı geldi ve bütün haberlere engel gelmeye devam ediyor. Ne zaman böyle bir şey açıklansa, Ne zaman gündemde flash bir haber patlasa derhal bu troll fabrikaları harekete geçiyorlar ve gündemi değiştirecek bu viral videoları daha önceden belirlenmiş çok popüler isimler üzerinden yaymaya başlıyorlar. Kadınlar tabii çok daha kolay hedef bu meselede ve bir infial yaratacak şekilde bu örgütlenmeyi yapıyorlar. Bunların tamamının bir finansman modeli de var bu arada. Yani bu videoları yayan hesapları hükümet tarafından kimlerin takip ettiğine bakarsanız çok kolay bunların haritalanmalarını bulmak, ilişkiler ağını çözmek, zaten anlıyorsunuz.